Şuna bakın hele. Trakyalı hala yaşıyor.
Bu o mu? Herkesi meşgul eden Spartaküs bu mu?
Spartaküs mü? Benim adım...
Eskiden kim olduğun hiç kimsenin umurunda değil Trakyalı.
No shit to who he is.
Neresi burası?
Öbür dünya arkadaşım. En azından paslı kapıların dışı öyle.
Artık Batiatus'un saygın bir konuğusun. Capua'nın en büyük okulunun sahibinin.
Okul mu?
Eğitim verilen bir okul. Erkeklerin tanrılara, kanlarının ölümsüzlük yemeğine, arenanın zirveye dönüştüğü yer.
Gladyatörlere.
En hakiki kardeşlik.
Birkaç gün hayatta kalırsanız kendinizi bizden sayacaksınız. Bizim damgamızı taşıyacaksınız.
O zamana dek bizden istediğin bir şey var mı? Yiyecek, su, belki ayakların için kokulu yağlar.
Sadece su.
Ah, kalın kafalı bu. Öyle değil mi?
Bir Trakyalı'dan ne beklersin? Bayat balık gibi kokuyor.
Hepsi öyle. Kadınları hariç.
Except for their women. They smell like piss and shit.
Sen nesin peki?
Ben Galyalıyım ufaklık. Irkımın en iyisiyim. Namağlup Kriksus'um ben.
Galyalı. Neden kadın gibi koktuğun şimdi ortaya çıktı.
Sen yaralarınla ilgilen Trakyalı. Yemek ye ve dinlen. Gücünü tekrar kazanınca bu lafının üstünde duracağız.
Susun!